Merhaba arkadaşlar Aşkçıyız kanalımın değerli izleyicileri Kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir video ile daha karşınızdayım Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz Türkçemizde yayın hayatına devam eden her cidden günü sevilen Emanet'in başarılı sevilen oyuncuları Halil İbrahim Zeyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni kareleri Topladım değerli izleyicilerim Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemezsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için bizlere destek olduğunuz için hepinizi teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hiç varsınız değerli izleyicilerim her zaman bizimle kalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.